Tam sayılı kesirlerde ne vardı? Bir tam sayı ve bir basit kesir vardı. Bunu nasıl göstereceğiz? Tam kısma bakıyorum. 1 diyor değil mi? Bir tane bütünü çiziyorum. Tamamını hiç bölmeden alıyorum. Tam sayılı kesirlerde dikkat etmemiz gereken bu. Hiç bölmüyorum. Paydam 2 ama 2'ye bölmüyorum. Aynen alıyorum. 1 bölü 2'yi göstermek için bir şekil daha çizmem lazım aynısından. Payda bana 2'ye bölmemi söylüyor. Bir parçasını almamı istiyor. 1 tam 1 bölü 2. Şimdi yukarıya bakalım. Bileşik kesirlerle tam sayının farkı. Bileşik kesirlerde çocuklar gösterilirken bakın birden büyük bir sayı. Burada da bir tam var ama bu tam bölünmüş. Bileşik kesirlerde payda kadar bölünüyor. Ama tam sayılı kesirlerde tamamı alınıyor. Buna dikkat edelim. En önemli ayrım noktası bu. Şekle bakarak hiçbir sayı verilmeden bunun tam sayılı kesir mi, bileşik kesir mi olduğunu söyleyebiliriz. Bölünmemiş bir bütün var, tam sayılı. Bir bütün var ama bölünmüş, bileşik kesir. Ayrımını bu şekilde yapabiliriz. Bu konuda böyle.